İçimden geldi.
En güzel doğum günü hediyesi
Sensiz olmaz.
Garanti BBVA, birlikte yaparız. Garanti BBVA'lıyız, birlikte yaparız. Garanti BBVA.
Abartılı manzara kapalı, tatil dükkanı.
Fulleyin. İnmenize gerek yok. Taşıt tanıma sistemiyle ödemeniz otomatik olarak gerçekleşecek.
Ya bırak, niye ineyim ben?
Vallahi bırakmam. Aracınızın deposuna takılan cihaz sayesinde akaryakıt pompası ve aracınızın plakası eşleştirildi. Ödeme yapmak için araçtan inmenize gerek kalmadı. Biliyoruz, kullanıyoruz. Ama latte'ye de inersin be abi.
İşi için yolda olan, buraya gelince inmek için hep iyi bir sebep bulan insanların Shell'i. Hep ileride.
Abartılı manzara kapalı, tatil dükkanı.
Aracını arabam.com'a Trink satanların %96'sının önerdiği Trinksat'la sen de bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran 15 dakikada cebine gelsin.
Arabanı arabam.com'a değerinde Trinksat.
Monster Notebook'tan kuralları yeniden yazan bir güç, hız ve performans. Monster Semruk. Oyunun kurallarını değiştirenler için.
Hangi kredide Ramazan ayı sıfır faiz fırsatları? Hemen Hangi Krediyi indirin, faizsiz 55 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın. Ramazan ayının tadını çıkarın.
Hangi kredi? Hangi kredi?
Pardon, dedektif misiniz acaba?
Ha yok. Bitcoin ve kripto para varlıklarımı araştırıp not ediyorum ki sonra karımı göreyim.
BtcTurk Kripto'da bunun kolayı var.
Nasıl yani?
Hemen BtcTurk Kripto uygulamasını indiriyorsunuz. Varlıklarım ekranıyla tek bakışta tüm Bitcoin ve kripto varlıklarınızın kar zarar durumunu görüyorsunuz.
Yok artık.
E var. Burası BtcTurk Kripto. Burada hep dahası var.
Yatırım dediğin böyle yapılır. Hatta biraz daha yatıralım. Çok oldu. Bu iyi. Siz de GCM uzmanlarına kulak verin. Birikimlerinizi lisanslı, ödüllü GCM ile değerlendirin. GCM Yatırım.com.tr'yi ziyaret ederek yatırımlarınızı rahatça yönetin.
GCM Yatırım, geleceğime yatırım.
Ramazan bereketiyle Bankkart hediyeleriyle dolduruyor sofralarımızı. Bankartınızla anlaşmalı sektörlerde Bankkart posundan tek seferde yapacağınız 2500 TL ve üzeri her alışverişinize 250 TL. Toplam 2500 TL Bankkart lira hediye. Bankkart, Ramazan'da da seni düşünür o.